Teşekkürler. Sizi gördük, iyi oldu. Merhaba, anneciğim merhaba.
Merhaba, merhaba.
İyi misin?
Yine görünüyor.
İyisin, iyisin maşallah. Ne güzel. Bu elmalardan kaldı mı böyle?
Varlar işte.
<laughs> Güzel. Lezzeti de güzeldir. Var mı bir isteğin? İsteğin var mı?
Yok,
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Öpüyorum ellerinden. Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim.
Vallahi ziyarete geldik.
Sağ olun.
Allah kabul eder. Allah Yolunu yolunu.
Allah razı olsun. Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Hoş geldiniz Ağuiçen Ocağı şeyine.
Ne güzel.
Ben Abi Kadın Kolu Başkanıyım. Ben Küçükçekmece Arena Park'ta bir ay size çalıştım. Sandıkta görev aldım. Bu gömleğin aynı hepsini orada parka şeye de götürdüm.
Allah razı olsun. Ne güzel, kurban olurum.
Standa. İnşallah Bir daha İstanbul'u alırsınız.
Arkadaşlar girmeyin.
İnşallah.
Şu türbeye gelirsiniz.
İnşallah.
Biz Tunceli kadın kollarını da İstanbul'a götürürsünüz.
İnşallah.
Söz mü?
Söz.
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 İstanbul'u alacaksınız.
Seçimden sonra aynen öyle.
AKP bizi muhtaç etmeyeceksiniz.
Herhalde eder miyiz? Deli misin sen?
Ama bir de yaşlılarımız, emeklilerimiz açlık sınırındayız.
Aynen öyle. Peki.
Ama alın lokmadır. Bu buranın lokması. Bu bizim 100 yıllık geleneğimizdir. Başkanım sağ olun. Ulu Ağuiçen yardımcınız olsun.
Allah kabul etsin.
Genel başkanıma da selamlarımı gönderin.
İleteceğim.
Sağ olun hocam.
İran seferine dönerken birinci Ahmet Kaykubat Anadolu'ya geliyor. Anadolu'ya geldiği zaman 366 eri huzuruna çağırıyor. Efendim gelin. Siz kimsiniz? İşte biz Seydi Sadat Evladı Resulüz. Dinimiz hak dinidir. Sevgi dinidir, saygı dinidir. Onun için geldik işte birlik, beraberlik, saygı, sevgi ve İslamiyet'i uygulamak. Kendilerinde keramet istedi. Sonra kısa anlattım. Keramet dedi ki bizim başımız vardır. Nerede? Allah Allah, Allah Allah. Geldikçe hayırlı gele. Sabahlarınız hayır ola. Hayırlarınız feth ola. Şerleriniz def ola. Münkür münafıklar berbat ola. Meydanlar mestur ola. Gönüller şad ola. Hak Muhammed Ali cemi cümlesin gözcüsü, bekçisi, yazmışı ola. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, eriştiğiniz pirde şefaat olasınız. Darına durduk. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Divanına durduk. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Keremine sığındık. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. İnayet eyle ya 12 imamlar. Yol gösterimize 14 masum paklar. Ceminizi alın ya kırklar. Adı Yusufullah hakkı için, Nuh Nebi hakkı için, Şit Ali Velli hakkı için de bizleri bağışlasın ya Rabbi. İbrahim Halil hakkı için, İsmail Tesmil hakkı için, İbrahim Halil hakkı için, İsmail Taşmak için bizi bağışlasın Ya Rabbi. Ya Rabbi, Esai Ruhlu hakkı için, iki can serveri olan Muhammed Mustafa Resulullah hakkı için bizleri bağışla. Şefaatlerini üzerimize nail eylesin Ya Rabbi. Velayet-i Nuru'nun İmam Ali Murtaza'nın darında, didarında, katarında bizleri ayırmayasın. Hatice-i Kübra hakkı için, Fatıma-i Zehra hakkı için de bizleri bağışlasın Ya Rabbi. İmam Hasan-ı Mustafa hakkı için, şehitler şahı olan, evliyalar piri olan, erenler serdarı olan Pir İmam Hüseyin nuruyla bizleri nurlandır Ya Rabbi. İmam-ı Zeynel Abidin hakkı için, Muhammed Bakır Serbakı hakkı için, İmam Cafer Sıtkı Safayol hakkı için de bizleri bağışlasın Ya Rabbi. Hazreti Musa'nın nesli pak, İmam Rıza Piri Uleşan'ın, İmam Muhammed Taki'nin nur hakkı için bizleri bağışla. Hasan Ulu Asker'in serveri alem hakkı için, son imamımız olan Muhammed Mehdi sahibi zaman Kutbul Devran Kur'an artık hakkı için de bizleri bağışlasın Ya Rabbi. Yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, vicdansıza düşürmesin Ya Rabbi. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, afatlardan saklasın bizi Ya Rabbi. Dertlerimize dava eyle, borçlarımıza ada eyle, hastalarımıza senden şifa eyle Ya Rabbi. Elimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarırız Ya Rabbi. Sana gelen ellerimizi boş çevirme. Burada okuduğumuz duaları, yaptığımız ibadetleri yüce dergâhına kabul et, en güzeliyle kabul eyle. Duası bizden ola, ineti yüce Allah'tan ola. Gerçeğe mümle ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Sağ ol dede. Sağ olun anneciğim, teşekkür ederiz. Sağ olun, sizi görmeye geldik. Nasılsınız?
Sağ ol anacığım, sağ ol.
Evet efendim, çekiyoruz.
Evet, karşıya bakalım şimdi.
Evet, buradayız.
Bak, evet, makineye doğru, fotoğraf makinesine doğru bak ablacığım oraya.
Buradayız.
Alt katlarda çekiyoruz.
Alıyor, herkes alıyor.
Elini göster ha.
Evet.
Mantar.
Orayı bir alabilir miyim?
Abi biraz eğilsene.
Eğilin.
Pertek'te türbe ziyaretinin ardından Ekrem İmamoğlu ve eşi Dilek İmamoğlu mum yakarak dilek dilediler.
Senin dileklerin daha fazla galiba. İki mum değil.
Efendim dileğiniz neydi? Yine uzun sürdü.
Burası Aleviler için çok kutsal sayılan bir türbe.
Evet. Evet, evet, evet. İçeride tarihçesini dinlediğimizde aslında Alevilik adına en önemli Ziyaret edilecek nokta diyebiliriz. Geçmişi adına böyle az önce içeride çok derin bir dedemizin anlatımını dinledik. Aslında çok toplumumuzun keşfetmediği çok derin düşüncelerin, felsefelerin olduğu bir vatanımız var. Yani en doğusundan en batısına bazen binlerce yıl gerisine gidecek kadar derin. Bir yanıyla inancımız adına çok özel anları, çok özel kişilikleri bu topraklarda yatıyor. Hep söylüyorum, birbirimizi anlamak aslında dünyanın en kolay şeyi. Anlaşamamak en zor şeyi. Bazen en zor şeyi başarıyoruz. Birbirimizi anlamamayı ve dinlememeyi başarıyoruz ama umut ediyorum ki bunu aşacağız. Yeni nesil gençlerde en çok hoşuma giden şey ön yargılarını yıkmış, kırmış bir nesil geliyor. Belki bazı acı bedeller ödeniyor toplumda ya da süreçler yaşanıyor ama günün sonunda şu anda özellikle genç nesilde o hissettiğim hem ön yargıları yıkmış tavırları hem de hoşgörüsü yüksek yaklaşımlarını ben milletimiz adına geleceğe dair büyük bir umut kapısı olarak görüyorum. Bu bağlamda ben her adım attığım yöresinde bambaşka bir aydınlanma yaşıyorum kendi ruh halimle memleketin her noktasında. Bugün de birçok kez geldiğim Tunceli'nin il sınırlarında keşfedilmeye muhtaç ve hani görmediğiniz zaman aslında gelmemiş kabul edileceğiniz noktalarını görmekte büyük mutluluk duyuyorum.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir tane karışıyor orada. Sağ ol ablacığım. Sağ ol ablacığım. Evet.
Başkanım. Başkanım burada dilek diliyorlar. Eski zatın kendisinin burada keramet gösterdiği yer.
Hı hı.
Burada da ana duruyor.
Evet.
Başkanım, Derviş Cemal buradaki 12 ocak olarak anılır. Aslında 20'ye yakın ocak var ama 12 takdis edilen ocaktan birisi ve çok hürmetli insanlar, seyitler yetiştirmiş bir ocak. Bu da onun merkezi. Köy merkezinde değiliz, köy değillerde. Buradaki köydekilerin hemen hemen tamamı Seyit Sidat olarak Derviş Cemal, köyün adı da zaten Derviş Cemal Köyü'dür. O da burada keramet gösterdiğine inanan kutsal nokta.